Merhabalar, bugün sizlerle birlikte poğaça yapacağız. Peynirli, üç peynirli güzel bir poğaça. Ağızda dağılan kıyır kıyır güzel bir lezzet. Çayın yanında çok güzel gider. Sabah kahvaltılarında, beş çayında güzel gidecek güzel bir poğaça tarifi. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Günlerde, pikniklerde yapabilirsiniz. Çocukların beslenme çantasına koyabilirsiniz. Her zaman her yerde yiyebileceğiniz hem doyurucu hem lezzetli hem pratik güzel bir tarif. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Yapmaya başlayalım hemen. Bir kapının içerisine iki tane yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtaların, bir yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yapımı kolay, pratik, hemen yapıp hemen yiyebileceğiniz, bekletme derdi olmayan güzel bir poğaça. Bir yumurtanın tamamını, diğerinin de beyazını ilave ettik. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz. iki yüz gram kadar da tereyağı ilave ediyoruz. Oda sıcaklığında olsun tereyağımız. Yoğurması daha kolay olsun, daha pratik olsun. üç yemek kaşığı da yoğurt ilave ediyoruz. Yapımı oldukça kolay, eğlenceli bir şekilde çocuklarınızla ya da sevdiklerinizle birlikte şekil verebilirsiniz. İstediğiniz şekle verebilirsiniz. Ben normal poğaça şeklini verdim. İsterseniz yuvarlak ya da farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Güzelce malzemelerimizi elimizi değirmeden ilk önce karıştırıyoruz. Daha sonrasında da elimiz yardımıyla güzelce yoğuruyoruz. Bir kaşık da sirke ilave ediyoruz. Sirke ağızda dağılmasını, kıyır kıyır olmasını sağlayan güzel bir maddemiz oluyor, malzememiz oluyor. Toplamda altı su bardağı un ilave ediyoruz. İlk önce bir su bardağı ilave edip daha sonra kabartma tozunu üzerine koyuyoruz. Kabartma tozu unla birlikte karıştırıp hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Diğer beş su bardağını da ilave ettik. Hamurumuz ele yapışmayan, güzel yumuşaklıkta, çok da yumuşak olmayan, çok da sert olmayan, kulak memesi kıvamında diyebileceğimiz güzel bir hamur elde ettik. Bekletmemize, dinlendirmemize gerek yok. Hemen şekil verip tepsiye dizip fırına verebiliriz. üç farklı peynir kullandım. Tek peynirle değil de üç farklı peynirle bütün peynirlerin lezzetleri birbirine geçsin. Lor peyniri, kaşar peyniri ve beyaz peynir kullanarak güzel bir karışım elde ettik. İlk önce yuvarlak bezeler alıyoruz. Daha sonrasında tahtanın üzerinde elimizle açıp ortasına peynirleri ilave ediyoruz. Daha sonrasında kapatıp ters çeviriyoruz.
Peynirimizi koyuyoruz. Farklı peynirler daha lezzetli, daha güzel oluyor. Birbirlerine aroması geçiyor. Kapatıyoruz iki ucundan. Sonra ters çeviriyoruz. Bütün hamur bitene kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Yapımı oldukça kolay. Ceviz büyüklüğünde parça alıp elimizle tahtanın üzerinde biraz yuvarlıyoruz, açıyoruz. Bolca peynir koyuyoruz. İçi bol olsun, lezzetli, güzel olsun. Kıyır kıyır, lezzetli, ağızda dağılan, çayla nefis olan, çayla çok güzel giden güzel bir poğaça tarifi. Mutlaka deneyin, yapın. Tepsiye bütün poğaçalarımızı dizdik ve üzerlerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürüyoruz fırça yardımıyla. Her yerine sürelim. İki tepsi poğaçamız çıktı bu ölçülerden. Her yerine eşit bir şekilde poğaçalarımızı sürüyoruz. Şey, yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Çatalla şekil veriyoruz. Çizikler atıyoruz. Daha sonrasında bolca susam ilave ediyoruz. İsterseniz çörek otu, haşhaş tohumu da koyabilirsiniz. Evde olan malzemelerle hangisi varsa artık. Son hali bu. Pişmeye hazır. iki yüz derece fırında, önceden ısıtılmış fırında nar gibi pişiriyoruz, kızartıyoruz ve artık yemeğe hazır. Siz hemen çayı demleyin. Güzelce afiyetle yiyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Herkese afiyet olsun. Siz de yapın bu lezzetlerden. Siz de faydalanın. İyi günler.